Arkas Otomotiv Alfa Romeo'dan herkese merhabalar. Ben Alfa Romeo satış danışmanı Erkan Akçay. Şimdi sizlere eşsiz İtalyan markası Alfa Romeo'nun yeni ruhu Junior Ibrida Speciale hakkında biraz bilgi vereceğim. En son ne zaman otomobile aşık oldunuz? Ya da en son ne zaman bir otomobilin direksiyonuna oturduğunuzda kalp atışlarınız hızlandı? Bu soruların cevabını bulmak için hadi başlayalım. Geçmişten gelen çizgileriyle tarihine sadık kalan, sportif tasarımı ve yenilikçi teknolojileriyle öne çıkan bir hibrit otomobil. Masaj özellikli, elektrikli ve ısıtmalı sürücü koltuğu ile uzun yolculuklarda en büyük yardımcınız oluyor. Teknoloji olarak kablosuz bağlantı seçenekleriyle birlikte on nokta yirmi beş inç dijital gösterge paneli tüm bilgileri elinizin altında sunuyor. Alfa Romeo Junior Speciale Hibrit sistemi yüz otuz altı beygir güç üreten bir nokta iki litrelik turbo benzinli motoru ve kırk sekiz volt yirmi dokuz beygir güç üreten elektrik motorunu bir araya getiriyor. Ayrıca sekiz nokta dokuz saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşmanızı sağlıyor. Otonom sürüş seviye iki, adaptif hız sabitleyici, şerit ortalama ve acil frenleme gibi sistemler yoğun trafikte bile sürüşü kolaylaştırıyor. Alfa Romeo Junior Ibrida Speciale, stil, teknoloji, üstün yol tutuşu ve performansı mükemmel bir şekilde sunuyor. Bu eşsiz güzellikte olan aracımızı incelemek için Gaziemir Akçay Caddesi'nde bulunan Arkas Alfa Romeo Showroom'umuza bekliyoruz. Unutmayın, duygularımız olmadan sadece birer makineyiz.